Şu ötüyü de çalayım bari. Aa, aa, elim yapıştı ya. Aa, bu ötüyü kim koydu buraya? Hi, inanmıyorum, elim yapıştı. Çıkmıyor elim. Aa, bu ötüyü kim koymuş buraya ya? Aa, çalayım dedim çalamadım ya. Hi, ay, ne yapacağım şimdi ya? Elim çıkmıyor ötüden ya. Hi, ay, çok acıyor. Yandı elim ya. Yandı elim. Çok kötü yanıyor elini. Ne yapacağım şimdi ben ya? Hüleyisi'yi çağırayım. Hüleyisi. Hüleyisi gel buraya Hüleyisi. Hüleyisi. Gel beni kurtar Hüleyisi. Çabuk gel Hüleyisi. Neredesin Hüleyisi? Gel Hüleyisi gel. Hüleyisi Hüleyisi elim ütüyor. Yapıştı Hüleyisi. Ne yapacağım şimdi beni? Kurtar Hüleyisi. Yaptı Hüleyisi. Anneni çağır hemen Hüleyisi. Anneni çağır Hüleyisi hemen. Anne. Anneni çağır koş koş. Anne. Hülyesi çabuk anneni çağır Hülyesi hadi Hülyesi anneni çağır Hülyesi koş Hülyesi Elif yaptı ha kurtarın beni Anne Ne oldu Hülyesi Ben bir şey söyleyeceğim Ne oldu anneciğim ne söyleyeceksin <laughs> Helene'nin eline ütü yapıştı Ne Helene Eybar mı geldi evimize Biz onu kovmuştuk ya yine mi geldi bu Helene Eybar Anne nerede el ütüye mi yapıştı <laughs> eline yapışmış ya sen neden geldin buraya ya hırsız seni ütümüzü mü çalacaktın sen ay eli yanmış ya ne yapalım Hüleyse bunu elini tedavi edelim mi ya yine de kıyamadık değil mi gel bakayım elini uzat elini uzat bakayım nasıl olmuş yanmış mı elin uzat elini çıkart ay, ay nasıl da yapışmış ah. uzat bakalım elini Aa çok kötü yanmış, yanmış eli. Hii, acıyor mu? Ay. Ay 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 yanmış eli tüm ya Hülyesi bak gördün mü ne yapalım Allah. anneciğim krem sürelim mi eline Hadi getir anneciğim de krem sürelim yanmış eli hele ney burun eli ya Ay sen çalmaya geldin ama bak elini yaktın ya bir daha böyle şeyler yapma ya Bir daha böyle şeyler yapma Bak elin çok kötü yanmış ay biz anneciğim getirdin mi? Getir bakalım. As, Helene bur uzat ne? elini. Uzat elini. Ay çok kötü yanmış. Ay eli titriyor ya. Çok acıyor galiba. Ay. Getir tamam biz tedavi edeceğiz elini. Korkma. Getir elini. Getir elini bur elini ya. Biz tedavi edeceğiz. Hadi. Sür bakalım hülüsi. Sür bakalım hülüsi. Ne benim de kan oldu. Ay geçti mi hele ne bu? Geçti mi elin acıyor mu? Ay kıyamam. Geçti mi hele ne elin? Anne. Geçti mi? Bir daha sakın böyle şeyler yapma Anne. tamam mı? Hırsızlık falan yapma. Anne Benim elim de acıyor. Tamam mı? Hırsızlık yapma bir daha bak elin çok kötü oldu. Hırsızlık yapma. Hırsızlık çok kötü bir şey daha girmeyeceğim kimsenin evine. Ellerim çok kötü oldu. Bir daha yapar mıyım ben? Ah, ah deli kafam. Ah, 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 Anne. Ah. Ah bir daha hırsızlık yapmayacağım bu son olsun ah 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 kafam benim ah bir daha girersem ah girmeyeceğim bir daha kimsenin evine girmeyeceğim hırsızlık yapmayacağım. Hulusi, Hulusi, a, Hulusi nerede ya? Hulusi hiçbir yerde yok. Allah Allah, burada da oyuncaklarını bırakmış. Nereye gitti acaba? Ah, burada çikolata var. en sevdiğim ya bu. Bakayım şekli de. Oo, yeni çıkmış galiba. Ben bunu gizlice alıp yiyeyim en iyisi. Hulusi gelmeden. Ay, şuraya önce bir saklanmam lazım. Şuraya saklanayım ben. Görmesinler beni. Ama. Anne, anne! Anne! Efendim Hülyesi ne oldu? Çikolatam kaybolmuş. Anneciğim buradaydı. Daha yeni bıraktım. Ya, anne ya birisi almış. Anneciğim kim alacak? Düştü mü yere yoksa? Yok düşmez. Bakalım mı şöyle yerlere? Var mı orada? Buraya bak. Hülyesi nereye gidecek bu çikolatayı? Bulat çikolata mı o zaman? Tulisi ben ondan iki tane almıştım. Vallahi mi? Evet, diğerini getireyim mi? Anne, sen çalıştın. Hadi o zaman anne, çok mu sevindin? Getiriyorum sen otur. Tulisi bak. Aynısı. Evet, aynısı iki tane almıştım. Evet. Gördün mü anneciğim? Sevindin. sevindin mi? Evet. Anne sesler geliyor bir yerden. Evet Tulisi e, sesleri geliyor. Bu odadan mı geliyor? Mutfaktan mı geliyor? Gel bakalım mı öyleyse? Evet. Gel anneciğim nereden geliyor acaba? Ay tıkır tıkır duyuyor musun? Hii. Acaba kim geldi ya? Hülise, korkuyor musun? Evet. Nereden geliyor? Evet. Şöyle bakalım mutfaktan mı geliyor yoksa? Anneciğim oradan mı geliyor? Gir de bak. Yok mu orada kimse? Buradan geliyor ses. Öyleyse sizin odanızdan mı geliyor yoksa? Evet. Gel bakalım anneciğim. Yavaş yavaş gidelim ama tamam mı? Of burada çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıcı bu kutunun içi. Hulusi nereye gitti? Sizi geliyordu daha yeni. Nerede acaba? Aha, burada yine bir çikolata var. Yaşasın yaşasın iki tane çikolata mı oldu? Burada da oyuncak var. Hulusi'nin oyuncak. Onu da alayım. Kutunun içinde oynarım canım sıkılmaz. Diğerini de alayım. Evet, diğerini de aldım. Hülisi gelmeden saklanayım. Hülisi çıldırsın sinirden. Uf, bu kutuda çok sıkıcı ama ya. Neyse, oyuncaklar var elimde. Bu oyuncaklarla oynarım. Saklanayım. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Saklanmam lazım. Hülisi, senin odanda da yok. Ya bu sesler nereden geliyor acaba ya? İçeriye bak. Kalkma. Ya sesler de kesildi şimdi. Aa Hülesi. Anneciğim. Ya, mı? Evet. Mı? Ki, bu kadar kalmış. Anneciğim hiçbir şey kalmamış ya. Evet. Bu hırsızı bulmamız lazım. Evet. Bu hırsız nerede acaba? Ne? Arayak mı? Evet. Anneciğim buraya bakmadık değil mi? Öbür evet. taraflara baktık. Evet. Bu oda kaldı. Kesin bu odanın içinde. Evet. Hadi gel arayalım anneciğim. Ben şu taraftan başlayalım gel bakalım. Hülesi orada bir şey var mı? Baktın mı karapenin arkasına? Yok değil mi? Kimse yok. Diğer... Aa. Hüleyse anneciğim gördün mü? Aa, anne anneciğim bu kutu da ne burada? Aa, oyuncağı çıktı içinden. Burada kim var? Ah, diğer oyuncağı da çıktı. Aa. Ya bu kutunun hiç burada Ay, ne işi var? Açıyor. Anneciğim yavaşça aç anneciğim yavaşça aç. Aa, da orada. Aa ah, hele neighbor. Aa ah, almış. Hı. Hele neighbor bu halin ne böyle? Tokat falan takmışsın, pembe giymişsin. Ya ben hele neighbor'ın işiyim. O biraz hasta. Onun yerine ben geldim. Aa ya kendisi gitti bir de eşini mi yollamış? Kendi yetmiyormuş gibi bir de eşi gelmiş. Bakar mısınız? Ay şu tokasına falan bakın. Ay Bak bak oynadığına bak Hulusi çikolatalarını da almış. Çikolataları. Yiyecek galiba. Oyuncaklarını aldın mı? Vallahi. ver bakalım ver Hulü Neighbor. Hulü Neighbor ver. Ver Hulü Neighbor. O Hulusi de çikolatası. Ay yere düştü. Yere düştü. <laughs> Hulusi kalksana anneciğim alsana çikolatalarını. <laughs> Versene Hulü Neighbor. Ya iki tane çikolata var. İkisi. Bir tanesini ben yesem ne olur. Hadi bir tanesini yiyin Hulusi. Hülesi yiyebilir miyim bir tanesini? Yok. Hayır annem o. Hayır yiyemezsin. Versene Helen var. <laughs> Hadi ver bakalım. Ver, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Ben bunu götüreceğim. Evime götüreceğim. <laughs> Helen Neighbor'a vereceğim. İşime vereceğim. Çok hasta çünkü. Canı da çikolata istemişti. <laughs> bırak Hülesi bırak. <laughs> Anneciğim. Ay. Versene Helen Neighbor'a. Ay sakonduna bak ya. Ne kadar yaramaz değil mi bu? Tut, tut tut anneciğim bak içeri girdi yine ya bu <laughs> hello neighbor <laughs> hello versene Ay ne yapıyorsun ya <laughs> Aha, kutusunu da aldı gidiyor kutusunu daldı gidiyor <laughs> tut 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 <laughs> tut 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 <laughs> tut, tut. tut, tut ver bakalım <laughs> ver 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 bakalım. Ver seni nereye sakladın? Ne? Ya nerede? Aa. aa. Oh. Hadi, oh. Gördün oh. mü? Ya ne var bir tane sev ya. Çok üzüldüm şu anda. Ya hele ne hadi git hadi. Bunu paketleyelim. bunu batlayalım mı? Kutuyu Bak, batlayalım, batlayalım Yollayalım. Hadi başlayalım. yollayalım bunu hadi. hadi. Hadi gir içine gir gir gir. Ünisi. Ne yapıyorsun Ünisi? Bak sana ne getirdim. Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Oo, oh, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Gerçek bayılmış mı? Bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin şu kenara saklanayım. Hulusi'nin sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hulusi? Ne yapıyorsun? Aa, ne olmuş bunun elini yüzüne? Hulusi yüzüne ne oldu annem? Karnın mı ağrıyor? Ne oldu ki? Bana şey verdin. Kapı şu kap şey verdi. Onu da yedim. karnım ağrıttı. Hey, kıyamam annem ben sana. Hele neighbor mı geldi? Kalk doğru şöyle otur anneciğim. Yüzün ne olmuş öyle yakıp kızarık olmuşsun. Hey, anneciğim ya. Ne yapacağız? <laughs> karnım ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Halil var Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş? ne yapıyorsun sen orada? Ya ne yapayım burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hülyesi yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. <laughs> Gel buraya <neden> bakayım. <laughs> tut Hülyesi tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa. Aa yakaladık Hulusi. Hulusi yakaladık. Hayır ne yapır? Gözünü marshmallow kaşmış. Aa. Anam gözüm. Anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam ağlama kalk ya kendin ettin kendin buldun işte ah bayıldı şimdi de hele neighbor ne yapacağız Lucy yapız bunu çok yaramaz değil mi çiçeğine bak aa üstüne yapıştırmış kaçıyor bak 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 aa seni yaramaz seni dur da çıkaralım gözünü çıkardın mı Lucy? kalk bakalım kalk kalk hele neighbor kalk Kalk ne? Ya durun yakalam ağrıyor zaten. Anne. Hayır annemciğim yeme. Ver onu bana ya zehirli diyorsun hem yiyorsun ya. Ne Hele neyi Yok ya zaten yedirip. baksana. Yedirip. Hiç hali kalmadı. Anne yedirip. Yok öyleyse. Yok diyorum anne. Dur anneciğim yedirme. Yedirme anneciğim. <laughs> ne yapıyorsun? Hello Neighbor, zehirlenecek şimdi. A -a. Ne yaptın Hulusi ya? Aa, Hello Neighbor, Hello Neighbor. Ay, gördün mü bunu da zehirledik ya. Hulusi hani seni gibi oldu. Ay kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın? Utundu. Ay, Hello Neighbor, Hello Neighbor. Bayıldı ya. Gördün Hülisi ne yaptın? Yapma dur dur. <laughs> Uyan hadi. Hello neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Calim yok ya. Ne de yedirdiniz o zehirli şeyi ya. Aa, kalk Chris ne yapıyorsun anneciğim? Kalk Hello Neighbor, elini ver. Ver elini. Ya Calim kalmadı anam anam. Anam kardeşim. Ne? Hey, hey, hey. Ey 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 ey, ey tarafım ağrıyor. Gel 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 tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim dur. Gel Hülyesi sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Helen Aydın'ın yanına otur. Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl iyi değilsem. Niye verdiniz bak Hülyesi ya. Seni Hülyesi. Seni, seni Dur dur Helen Aydın tamam ya. Seni. tamam sen de ona yaptın işte, bak onun yüzü de öyle, senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu. Nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım Helena bir şunu tut, kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz, yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? Yok oh ya elim kolum kalkmıyor ki anam anam. sen doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Aç olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Bu da hele ne bırakın. Al bakalım yine. Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet, geçmiş. Geçmiş yüzündekiler. Hele da geçmiş. Hülyesininki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana. <laughs>